Önceki derslerimizde gelişim psikolojisine bir başlangıç yapmıştık. Gelişim psikolojisinin temel kavramlarını konuştuk. Gelişimi etkileyen faktörleri ve gelişimin temel ilkelerini konuşmuştuk arkadaşlar. Ee, bu dersimizden itibaren artık gelişim alanlarını konuşmaya başlayacağız. Yani farklı alanlarda farklı kuramlar gelişim sürecini nasıl açıklıyor? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Konuşacağımız alanlardan birisi kişilik gelişimi olacak. Peki kişilik gelişim bizim en kapsamlı alanımızdır. En önemli alanımız. Sınavda en çok soru sordukları alandır kişilik gelişimi arkadaşlar. Ee, çok kapsamlı bir alan gerçekten. Bu alanda ortaya konmuş olan birçok kuram var. Yapılmış olan birçok çalışma var. Ama bu alandaki kuramlardan özellikle bir tanesi var ki, iki tanesi var ki arkadaşlar diğerlerine nazaran çok ön plana çıkıyor. Bunlardan biri Freud'un psikanalitik kuramıdır. Bir diğeri de Erikson'un psikososyal gelişim kuramıdır. Biz de kişilik gelişimi kapsamında özellikle bu iki kuramı konuşacağız. Önce size biraz Freud'un psikanalitik kuramını anlatacağım. Sonrasında da Erikson'un psikososyal gelişim kuramını konuşacağız arkadaşlar. Bunların yanı sıra Erikson'la bağlantısında biraz bağlanma süreçlerini, kimlik süreçlerini konuşuruz. Biraz hümanizm, insancıl kuram konuşacağız. Ve biraz da anne baba tutumlarının kişilik üzerindeki etkisini konuşup kişilik gelişim mevzusunu noktalayacağız. Kişilik gelişim alanında konuşacağımız ilk mevzumuz Freud'un psikanalitik kuramı olacak arkadaşlar. Freud gerçekten psikoloji tarihine arkadaşlar tam anlamıyla damgasını vurmuş bir adam. Ee, psikoloji tarihinin en karizmatik, en popüler, en renkli simasıdır. Sahip olduğu karizmayı, popülariteyi de sonuna kadar hak eden bir adamdır Freud arkadaşlar. Gerçekten kendinden önce ortaya konmuş ne kadar görüşü varsa hepsini ciddi biçimde sarsmış. Kendinden sonra gelecek olan kuramcıları da büyük ölçüde etkisi altında bırakmış bir adamdır Freud arkadaşlar. Bu yüzden çok karizmatik, çok etkileyici bir adamdır. E, psikoloji tarihine tam anlamıyla damgasını vurmuş bir kişi Sigmund Freud. Freud arkadaşlar gelişim sürecini açıklamaya yönelik oldukça kapsamlı bir kuram ortaya koyuyor. Ki aslında Freud'un üç tane farklı kuramı var arkadaşlar. Bir yapısal kuram var adamın, bir topoğrafik kuram var, bir de psikoseksüel kuram var. Ama biz bunların hepsini birden psikanalitik kuram veya psikanalizm diyoruz. Dolayısıyla psikanalitik kuramı üç ana boyutta konuşacağız. Bunun bir yapısal boyutu var. Önce biraz ondan söz edeceğim size. Sonra bir topoğrafik boyutu var, onu konuşacağız. Bir de psikoseksüel boyutu var, onu konuşacağız. Ve bu üç ana boyutu konuşup Freud'a dair genel bir çerçeve oluşturduktan sonra da arkadaşlar Freud'un kuramının çok önemli bir boyutunu teşkil eden savunma mekanizmalarını konuşarak Freud mevzusunu noktalayacağız. Psikanalitik kuramda üç ana boyut söz konusu dedik. Bunlardan birincisi yapısal kuramla işe başlayacağız arkadaşlar. Psikanalitik kuramda konuşacağımız ilk mevzu yapısal kuram olacak arkadaşlar. Şimdi yapısal kuram arkadaşlar Freud'un insan kişiliğinin yapısını açıklamaya çalıştığı kuramıdır. Yani bu kuramda Freud insan kişiliğinin yapısını ele alır, açıklamaya çalışır. Freud'a göre arkadaşlar kişiliğin id, ego ve süper ego olmak üzere üç boyutu vardır arkadaşlar. Yapısal kuramda Freud insan kişiliğinin yapısını ele alır, yapısını açıklamaya çalışır. Freud'a göre arkadaşlar kişiliğin id, ego ve süper ego olmak üzere üç boyutu vardır diyor. Bu boyutlardan birincisi arkadaşlar id kişiliğin ilkel yönüdür diyor. İd kişiliğin ilkel yönüdür arkadaşlar. Kişiliğin ilkel yönüdür. Doğuştan gelen dürtüleri içerir, haz ilkesiyle hareket eder. Kişiliğin ilkel yönüdür. Doğuştan gelen dürtüleri içerir, haz ilkesiyle hareket eder. Yaşamdan daima keyif almaya çalışan yanımızdır diyor Freud arkadaşlar.
Bakın kişiliğin böyle bir yönü var diyor. Sürekli içimizden geldiği gibi hareket etmemizi isteyen, yaşamdan sürekli keyif almaya çalışan, aklımıza esen her şeyi anında yapmamızı isteyen bir yönümüz var. E buna Freud id diyor arkadaşlar. Bu kişiliğin ilkel yönü. Ama bunun karşısında bir de kişiliğin toplumsal, ahlaki yönü vardır ki Freud buna da süperego diyor arkadaşlar. Süperego kişiliğin toplumsal, ahlaki yönüdür arkadaşlar. Kişiliğin toplumsal, ahlaki yönüdür. Davranışlarımızı toplumun beklentileri doğrultusunda yönlendirmeye çalışan yanımızdır. Kişinin toplumsal, ahlaki yönüdür. Davranışlarımızı toplumun beklentileri doğrultusunda yönlendirmeye çalışan yanımızdır arkadaşlar. Bakın id sürekli içimizden geldiği gibi davranmamızı isteyen yanımızken süperego sürekli toplumun beklentileri doğrultusunda davranmamızı isteyen yanımızdır diyor. Freud diyor ki arkadaşlar, bir insanın kişiliğinde şu iki boyuttan, id veya süperegodan birinin baskın olması kişilik bozukluklarına yol açar. Bakın bazı insanlarda id çok baskındır. Yani bazı insanlar vardır ki sürekli kafasına göre hareket etmek ister. Aklına esen her şeyi anında yapmak ister. Yaşamdan sürekli keyif almaya çalışır. Bu normal bir durum mu değil diyor Freud. Bir insanın kişiliğinde idin baskın olması normal bir durum değildir diyor. Ama bazı insanlarda da süperego çok baskındır ki bu da normal bir durum değil. Yani bazı insanlar vardır ki sürekli başkalarının beklentilerine göre hareket ederler. Sürekli aman el alem duymasın, aman millet görmesin, aman şöyle olmasın, aman böyle olmasın. Hep böyle başkalarının beklentilerine göre hareket eden insanlar var. Bu normal mi değil. Bakın idin baskın olması ne kadar anormal bir durumsa süperegonun baskın olması da o kadar anormal bir durum. Sağlıklı bir kişilik yapısında bunların dengede durması lazım diyor Freud. Peki bunları dengede tutacak unsur nedir? Kişiliğin üçüncü boyutu olan egodur diyor Freud arkadaşlar. Ego kişiliğin denge unsurudur, gerçekçi yönüdür arkadaşlar. Kişiliğin denge unsurudur, gerçekçi yönüdür.
Mantık ilkesiyle hareket eder ve idin isteklerini süperegonun beklentileri doğrultusunda dengelemeye çalışır arkadaşlar. Kişiliğin denge unsurudur, gerçekçi yönüdür. Mantık ilkesiyle hareket eder ve idin isteklerini süperegonun beklentileri doğrultusunda dengelemeye çalışır. Eğer ki bakın arkadaşlar ego görevini yerine getirebilirse, yani id ve süperego arasındaki dengeyi kurabilir, uzlaşmayı sağlayabilirse sağlıklı bir kişilik yapısı ortaya çıkar. Ama ego görevini yerine getirmekte zorlanırsa, id veya süperego'dan birisi baskın olmaya, ön plana çıkmaya başlarsa o zaman kişilik bozuklukları söz konusu olur diyor Freud. Sağlıklı bir kişilik yapısında egonun id ve süperego arasındaki dengeyi kurması, uzlaşmayı sağlaması gerekir arkadaşlar. Bakın bu filmlerde falan böyle iyi melek kötü melek mevzusu olur. Birisi çıkıyor diyor ya böyle yap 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 yap. O iddir. Bakın id sürekli bir şeyler ister. Sürekli bir şey ister. Öteki çıkıyor yapma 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 diyor. O süperegodur. Süperego da hep engel olmaya çalışır bakın. İd sürekli bir şeyler ister. Süperego sürekli engel olmaya çalışır. Ama bunların arasında bir de ne var arkadaşlar? Akıl var, mantık var. Ne onun dediğini yapacaksın, ne onun dediğini yapacaksın. İkisini ortak bir noktada buluşturacak, uzlaştıracak. İkisi arasında dengeyi kurabilecek, gerçekçi, mantıklı çözümler üretebilirse birey, sağlıklı bir kişilik yapısı söz konusu olacak diyor Freud. Ama şunlardan birisi, id veya süperego'dan birisi ön plana çıkmaya, baskın olmaya başlarsa o zaman kişilik bozuklukları ortaya çıkar diyor. Sağlıklı bir kişilik yapısında egonun id ve süperego arasındaki dengeyi kurması, uzlaşmayı sağlaması gerekir arkadaşlar. İd veya süperego'dan birisi ön plana çıkarsa, baskın olmaya başlarsa o zaman kişilik bozuklukları söz konusu olmaya başlıyor diyor Freud. Ki bakın arkadaşlar, Freud'un bu yapısal kuramında bahsettiği unsurlardan id doğuştan mevcut bir yapıdır. Ego ve süperego sonradan ortaya çıkar diyor Freud. Ee, ve bazı insanlar da Egonun da süperegonun da hiç gelişmeyebileceğini de söyler Freud. Yani bazı insanlar doğuştan mevcut olan id sistemiyle hareket ederler. Diğer yapıları hiç gelişmez diyor. Mesela seri katiller, tecavüzcüler, psikopatlar, sapıklar itten ibaret tiplerdir. Diğer yapıları hiç gelişmemiştir diyor. Bireyin e, doğuştan getirdiği bu itten arkadaşlar bir süre sonra toplumsal gerçekliklerle birlikte süperego ve e, dış dünyanın gerçekliğini kavramakla egonun ortaya çıktığını söyleriz. Ama bazı insanlarda e, egoda, süperegoda hiç gelişmez. Birey itten ibarettir. Sürekli kafasına göre takılır, sürekli aklına esen her şeyi anında yapar ki bu normal bir durum değildir. İdin baskın olması sakat bir şey. Ama süperegonun baskın olması da çok sakat. Bazı insanlarda da süperego o kadar baskın oluyor ki hep başkalarına göre hareket ediyorlar. Hep başkalarının beklentilerini göz önüne alarak davranıyorlar. E bu da normal bir durum değil diyor Freud. Sağlıklı bir kişilikte ego, id ve süperego arasındaki dengeyi sağlayacak, uzlaşmayı sağlayacak arkadaşlar. Yapısal kuramda bu id, ego, süperego bağlantısı aklımızda bulunmalı. Freud'un arkadaşlar psikanalitik kuramında ikinci ana boyut ise topoğrafik kuramdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bilinç farkında olduğumuz, bilinç öncesi farkında olmadığımız ama olabileceğimiz, bilinç dışı ise farkında olmadığımız ve normal koşullarda da farkında olamayacağımız yaşantıları içeriyor. Ve Freud diyor ki bakın arkadaşlar, bütün davranışların kökeni, temeli bilinç dışındadır. Yani bizim o farkında olmadığımız ve olamayacağımız alan aslında bütün davranışlarımızı yönetir, kontrol eder. Bu nedenle de arkadaşlar bireyin davranışlarını açıklayabilmek için mutlaka bilinç dışını çözümlemek gerekir diyor Freud. Peki bu bilinç dışı bizim normal koşullarda farkında olamayacağımız bir alansa nasıl çözümleyeceğiz biz burayı arkadaşlar? Bazı özel teknikleri var bu işin diyor. İşte hipnozdur, serbest çağrışımdır, rüya analizdir gibi tekniklerle bilinç dışı çözümlenebilir diyor. Ki bütün davranışların kökeni burada olduğu için bilinç dışını çözümlemeden arkadaşlar davranışları açıklamak, anlamak mümkün değil diyor. Mutlaka bilinç dışını çözümleyeceğim.
Ne yapacaksın? Hipnozla bireyi transa getirip bilinç dışını açığa çıkaracaksın. Veya serbest çağrışımla bir uyarıcının bireyde yarattığı çağrışımları öğrenip bilinç dışını çözümleyeceksin. Veya bireyin rüyalarını analiz ederek bilinç dışında ne gibi yaşantılar olduğunu görmeye çalışacaksın. Bu gibi özel tekniklerle bilinç dışı çözümlenmezse davranışlar açıklanamaz diyor Freud. Bakın arkadaşlar, Freud bu topoğrafik kuramda üzerinde durduğu unsurları çok meşhur bir buzdağı benzetmesiyle anlatmaya çalışıyor. Şimdi diyor ki Freud, bakın bir buzdağı düşünün ki bu buzdağının böyle suyun üstünde kalan kısmı çok küçük bir kısımdır. İşte burası bilinçtir diyor Freud arkadaşlar. Yani bizim aslında bakın farkında olduklarımız, bütün yaşadıklarımızın çok ufak bir kısmı. Bilinç düzeyindekiler yalnızca buzdağının suyun üstündeki kısmı diyor Freud. Buzdağının hemen şöyle suyun altında kalan, görmediğimiz ama biraz uğraşsak ulaşabileceğimiz alan bilinç öncesidir arkadaşlar. Ama buzdağını buzdağı yapan esas kütle bilinç dışıdır diyor Freud. Bakın diyor ki adam arkadaşlar, nasıl ki biz bir buzdağının suyun altında kalan kütlesini görmeden, yalnızca suyun üstünde kısma bakarak buzdağına dair ne söylersek söyleyelim eksik olacak, yanlış olacak. Bilinç düzeyine bakarak da bireye dair söyleyeceğiniz her şey eksik olur, yanlış olur. Bakın misal ben şimdi şu buzdağının suyun üstündeki kısmına bakıp şu kısma bakıp desem ki bu buzdağı iki metredir. Bu söylediğim şey doğru olur mu? Hayır. Benim gördüğüm o kadar. Belki buzdağı altmış metre. Ben o kadarını görüyorum. İşte bakın, farkında olunan bilinç düzeyindeki yaşantılara bakarak da bireye dair söyleyeceğiniz her şey eksik olur, yanlış olur. Doğru çıkarımlar yapmak istiyorsanız, doğru çözümlemeler yapmak istiyorsanız mutlaka bilinç dışını, yani buzdağının suyun altındaki kütlesini görmeniz gerekir diyor Freud. Yapısal kuramda arkadaşlar id ego süperego bağlantısı, topoğrafik kuramda da bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı süreçleri aklımızda bulunacak arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Freud'un psikoseksüel kuramını konuşacağız. Görüşmek üzere.